Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte köy tanıtımı yapıyoruz. Sizlerle birlikte.
Evet arkadaşlar bu arada Defne'nin bugün doğum günü.
İyi ki doğdun Defne.
İyi ki doğdun Defne.
İyi ki doğdun Defne. İyi ki doğdun Defne nice senelere. Teşekkürler teyze.
8 yaşına girdi Defne. Değil mi Defne? Üçü, üçüncü sınıfa başlayacak.
Evet.
Arkadaşların aran iyi mi Defne?
Evet hem de çok iyi.
Evet arkadaşlar bu arada yorumlarda Defne'nin doğum gününü kutlamayı unutmayın. Ve Defne'nin doğum günü uğruna 100 like gelsin mi arkadaşlar?
Gelsin.
Gelsin.
Gelsin. Gelsin. Arkadaşlar eee, bugün benim aslında doğum günüm ama ben benim doğum günüm aslında 27 Temmuz ama biz köyde olduğumuz için erken doğum günü yaptık. O, o zaman videomuza geçelim mi?
Evet. Geçelim.
Geçelim. Evet arkadaşlar şimdi Evet.
Videomuza başladık.
Evet kızlar, çocuklar, e, siz bugün köyü mü gezdiriyorsunuz?
Evet.
Evet.
Köyün çevresine.
Evet.
Evet.
Köyümüzün bahçesini ve çevresini gezdiriyoruz.
Sonra bundan sonra yeni video saklambaç oyunu gelecek. Evet arkadaşlar bu videodan sonra onu da izlemeyi unutmayın.
Burası nereye gidiyor peki?
Burası
Burası aşağı köye gidiyor. Aşağıdaki evlere gidiyor.
Yani orada sular var.
Oluk var burada.
Arkadaşlar biz burada yani su almaya geliyoruz istediğimiz zaman.
Hı.
Evet arkadaşlar. Ee, bu ağaç arkadaşlar böyle bir ağaç. Ee, bu bu ağaç arkadaşlar 100 yıl 100 100 e,
20 20 sene.
120 yıllık bir ağaç.
He pardon arkadaşlar söyleyemedim.
Arkadaşlar çok büyük bir ağaç.
Evet. Yani
Arkadaşlar yani içine girip
Şekline baksanıza ne kadar ilginç.
şekli bile e, bayağı bir eski.
Arkadaşlar içine girip oyun oynamalık tam gölge.
Evet. O zaman şimdi
Evet ama hava çok sıcak olduğu için biz içine giremeyiz.
Mis gibi bir ağacımız arkadaşlar.
Şimdi o zaman geri dönelim. Bahçemizi tanıtalım.
Evet.
Hadi bakalım.
O zaman gidelim.
Defne sen üçe mi başlayacaksın?
Efendim?
Evet. Sekize mi gideceksin?
8'e girecek.
Sekiz yaşıma girdim.
Girdi.
Defne sen önceden
Ha daha girmedi ama. Biz erken kutladığımız için
Arkadaşlar. Arkadaşlar Defne çok büyümüş. Yani biraz boy attı.
Evet.
Devre sen iki yıl sonra ortaokula mı başlayacaksın yani?
Evet.
Oo. Sen öğretmenini seviyor musun peki?
Defne hem de çok seviyorum. Bence çok iyi bir öğretmene yakalanmış.
Peki okul arkadaşlarını seviyor musun?
Seviyorum. Oh.
Onlarla oyun oynuyor musunuz teneffüslerde?
Evet. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burası bizim evimizin bahçesi. Yani burası da evimiz. Aynı ağaçlar gibi yemyeşil bir evimiz var. Tatlı bir evimiz var.
Yani evin içi de çok büyük.
Evet.
Ve
Şimdi arka bahçeye gireceğiz.
Gitmek
gideceğiz.
Bu şeftali şeyi.
Peki bu şeftali ağacı mı?
Evet. Evet.
Evet.
Bu dut ağacı.
Saniye.
Hmm.
Bu da şeftali ağacı. Bu çok büyüktü bunu kestiler.
Ha.
Buradan. Ta oraya kadar cama kadar uzanıyordu bu.
Hadi.
Bunu kestiler. O yüzden bu kısaldı. Arka bahçeye girdik.
Evet. Arkadaşlar burada böyle yapraklar var. Anneannem buradan bize yapraklardan harman
Defne bu
Dolma
yapıyor.
Defne bu asma mı?
Evet, atma.
Üzüm asması mı? Normal asma mı?
O, onu ben de bilmiyorum.
Ha, tamam.
Evet arkadaşlar, e, artık videomuzun sonuna geldik. E, videomuz bu kadar da ama bu videodan sonra saklambaç videosu gelecek.
Yarın arkadaşlar onu izlemeyi unutmayınız.
Bu videodan sonra onu da izlemeyi unutmayın. Yarın e, muhtemelen yüklenir videomuz ya da bugün de yüklenebilir.
Evet arkadaşlar bu videoyu rekor bir beğeni gelirse bu videoları devam et- edeceğiz.
Arkadaşlar o zaman videomuzun artık sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Görüşürüz.